Hepinize merhaba dostlarım. <clears throat> Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te Ormanla Master Yi oynuyoruz ve bu kanalın ilk videosu. Kanalın ilk videosundan normalde ise Yasuo Zed gibi bir karakter istiyordum ama maalesef arkadaşlar iki piki de önceden seçti. Hani sevilen bir karakter. O yüzden hızlıca şey yapayım dedim, hani sevildiği için TR'de. Onlarla başladım ama olmadı. Ben dedim orman kaldı. Ormanda Master Yi de seviliyor. Sevilen bir pickle başlayalım. Bugün ormanda Master Yi oynayacağız. İşte bol, aynen kanka, güzel Q. Güzel bir şeyler yaparız. Karşı takımına baktığımızda bir Blitzcrank falan var. Onlar sıkıntı ama onun dışında fazla sıkıntı yok. Kitle kontrolörü olduğu için. Bu kanal hep Wild Rift üzerine videolar gelecek. Hep Wild Rift çekeceğiz. Ölmedin mi lan sen? Hep Wild Rift ile ilgili videolar gelecek. Onun için kanalı takip ederseniz, Wild Rift ile ilgili bilgi almak istiyorsanız size en güncel şekilde Wild Rift ile ilgili videolar çekeceğim. Şu an oyun çıkalı yaklaşık 24 saat falan oldu. Yani bir gün, tam olarak bir gün oldu. Tabi bu video size yarın da gelebilir. Tam olarak bilmiyorum videoyu ne zaman ekleyeceğimi. Şu an videoyu ayarlayamadım. İlk video üzerine çekeyim dedim ama video çekme programı herhalde FPS'i düşürüyor. 60 FPS sabittim ama şu anda 40'larda, 50'lerde. Onu bir ayarlarım. Bir sonraki videoda büyük olsa böyle bir derdiniz olmaz. Ama çok da kötü etkilemiyor görünüş olarak. Hızlıca biraz 4, bunda 5 taşıyordu pardon. 5 olalım hızlıca. 5 olup hızlıca şey yaparız. Diğer lane'lere gank atarız. Ormancı item almadan orman dönmek bir garibime kaçtı ya. Ormancı item olarak ben bu el bana vurabilecek düzgün biri yok. O yüzden ben mavi çarp alacağım. Kırmızı çarp çarptığınızda adamların gücünü düşürüyor. Hani %12 öncesine daha az vuruyor. Mavi çarptı adama slow uyguluyor. Hani benden kaçamasınlar. Yoksa beni alacaklarını zaten sanmıyorum. Bu arada ben alırım. Harika çaldım. Zaten Yasuo biraz şeydim. Oyun yüklenirken Zed'le kavga ediyordu. Belki de bilenmiştir de <laughs> oyunu yazmak sıkıntılı olduğu için üşenmiş de olabilir. Kardeşim arkandan kel geliyor, ona göre oyna. Oo, karşıdaki Varus ne yapıyor? 3-0 Varus. İndirelim. Blitz base atarsa indiririm direkt. Yalnız şu an beni görüyorlar. Ulti attığı için. Şeyi indiririz. Mavi çarpım da var. Oğlum niye devam etmiyor kimse ya? Beni mi hissediyorlar? Anlamadım. Yoksa wardlı mı oynuyorlar?
Q atacak. Arkasından birisi gelir veya benim şu an zaman kaybı, ben onunla çatışmam. Tek başına olsa indiririm ama bir saat kaçacak falan. Varus da kasmış zaten, arkadan Varus gelip toparlayabilir. Zaten mahvolmuşu alalım. Zaten sonrası basit. Dışarıda şansımıza çalışma var. Umarım size fazla bir ses gelmez. Abi yapmayın ya. Tamam, ben bota iniyorum artık. Orada benim double kill'im var. Red'i de alayım ki red buff da vursun. Tamam, ben geliyorum. Lan lan vur. İkisi de 2 mi? İkisi de onda mı kaldı ciddi ciddi ya? Alacaktım da abi Blitz direkt kule altını stunladı. Bir de artıcı şok vardı. Hiç hasar yemedi kuleden bildiğin neredeyse. Neyse, mahvolmuş bitti, bir base diyelim. Mahvolmuş Master'e bir power spike veriyor. Mahvolmuş tamamladıysanız geri çekilin. Base atın. Ayakkabı alalım, hareket hızı önemlidir. Buradan Ejder'e gidelim. Ejder daha Ejder'e önemli bir ejder.
Oyun takibi, oyun analizi yapmanız lazım. Bu kanalda zaten her türlü içeriği göreceksiniz. Yüksek elo maçlar. <laughs> Oo, güzel ulti. Yüksek elo maçlar. Onun dışında dereceler buradan şeye kasacağız. Challenger'a kasacağız. Challenger'a kadar kasacağız.
Şu an kimseyi bana çekmezseniz ben bunu alırım rahat rahat. Baruka gelmişken vuraydın. İki skill ataydın. Sen yoksun diye ayrı aşağı inebilir. Hızını öyle indirmek istiyorum. Çarpma atmak istemiyorum. Diyorum da alttaki adam gitti. Şey diyecektim. Ona şimdi bunu kesip aşağı inerim diyecektim de. Adam öldü. Master Yi zaten biliyorsunuz yok eden bir karakter. Tabii hiç şu an yok etmelik bir an. Aynen kardeşim. Gel bakayım sen. Hadi gel. <laughs> Gel ve öl. Master Yi de böyle bir karakter. Topluyor bu şekilde.
O adam base atmak zorunda. Şu an canı çok az diye base'lemiştir büyük olasılıkla. Geride almamıştır. Bize dur Blues varsa Blues'una konalım. Umarım kelli isinamiz gelmez. Böyle ward atacağım. Abi inşallah beni görmezsiniz. Çarpım geldi. Ama ben çıkıyorum bir tık. Nasıl oynar mıyız? Manam. Dur dolar Blue'um var. Manam dolar. Bunlar ilerlerse ben bunları oynarım. Bu beni görüyor mu acaba? Bilis. Saldırın. Geleceğim. Saldır saldır. Saldır. Ultim var. Ultim yok. Ultim gelmişse daha vardı. Öldü. <clears throat> Ben buna kule altı yapar mıyım? Yaparım. Tuttu da. Çok güzel kastık. Şimdi diğer lane'leri kastıralım. Bizim takım aslında ezilmiyor. O milyonları bana çektin ya. Ceza olarak milyonlarını çalacağım. Orada önünde kesebilirsiniz. <clears throat> Dur lan kule parasını çalayım. Tamam.
Aslında herhalde bütün takıma veriyor. Statik alsak mı? Alalım. Statik ebedi yapalım. Biraz kritik hasarımız olsun. Kritik mastery de çok güzel uyuyor.
Ayakkabı aslında tamamlayabilirdim de. Neyse tamam. Statiği direkt tamamladım ya. Çok hoşuma gitti. Yasuo kardeş 1-5 çok iddialıydı. Tabii gerçi 4 tanesi var. <laughs> Bilenmiş. Şey alabilirim. Takıma alamet alalım. <clears throat> Hızlıca atarız, hem gold'u da var. Lan bana mı geliyorlar anlamadım. Hızlıca şunu alıp mid'e gidebiliriz. Adamlar gerçi kule altında. İleride oynuyor. Bari ormanına basalım. Karşıdaki ormancı kimdi? Lee Sin abimiz. Sen de öldün. Ananı öldüremedim mi? Abi ciddi olamaz. Öldür lan onu. Ah çarpmadım. Buraya attım hadi. Yarsın. Kuleyi şu an tekler mi acaba?
Harbiden bu arada bilmiyorum, oyun daha yeni çıktı ama adam gold'tu yani. Benden daha çok oynamış. Vay mık. Ben direkt buradan ebediye gidiyorum. Harbi nasıl gold oldun lan sen? Çok da ciddi bir oynayış görmedim senden.
Şu an takım çok kastı. O yüzden fazla bir şey zevki çıkmıyor gibi gözükebilir. Şuradan Red Buff alıp Ejder'e gidelim. Takım sana iyicene kasmışken iyicene vursun. <laughs> Şu takımından bir kalp derken tam bir şopar gibi söylemiyor mu?
O benim çok dikkatimi çekti. Senin de dikkatini çekti bilmiyorum. Bak buradan ben şimdi pentaya kayacağım. Bekle. Uçuyorum. Şu an niye FPS durum? Oo, FPS. Bu video çekim programı benim FPS'i bayağı düşürüyor. Bak buradan buna buna yaptım. Burada biri daha var. Sen slow yedin. Şu an FPS durumu umarım size yansımıyordur. Video programı şu an aşırı derecede FPS'imi düşürüyor ya. Şu an baksana 30 FPS alıyorum. Yani telefon da sağlam telefon yani şey değil. 8 GB RAM falan var. Ekran kartını şey işlemcisi falan unuttum da. Ya sağlam telefon, her türlü oyunda maksimum verimi alıyorum ama video çekme programı şu an çok verimi düşürdü. Ya ben oynuyorum, sıkıntı yok da videoda umarım yansımaz. Ben bir sonraki video harbiden de bunları ayarlayayım. FPS durumu yaşamayalım. Etrafta bir şey yok diye base'ledim. Ejder çıkacak. Ejder'i de alırız. Şu an çift ejder buff'ı da bizde olduğu için aşırı fazla öndeyiz. Bu oyunda ejderleri alın mutlaka. Yani ejder abi çok önemli. Takımındaki herkese buff veriyor ya. Takımına mesela kalkan veriyor. Ya daha ne istiyorsun? Bildiğin sanki bir itemin pasifi gibi. Bak. 5 saniye boyunca hasar almazsan azami canı 106 eşlerinde kalkan kazanırsın. Anladınız mı? Yani
Çok güzel bir özellik. Bu arada bu oyunda solo baron ben yapamadım. Bilmiyorum. Master ile denemedim de. Yasuo ile denedim. Olmadı. Aynen. Ya oğlum çekme. Pentam var. Çekme.
Abi ya niye çekiyorsun ya? Öleceksin işte. Allah'ım. Hepsi şeyde kaldı. Sonradan güzel killer topladı ya Yasuo. Yani <laughs> burayı bir tık öyle oldu da sıkıntı yok kardeşim. Hani maçı kazanıyorsun, bu dereceli maç. Maçı kazanmayın bak, bu işin free'si falan olmaz. Şarjım da azmış. Bildirim geldi. Hızlıca toptan kule açalım. Gold.
Base'de yedim. Buradan Dead Dance'e gideceğim. Blitzcrank falan stunlayınca ani hasarı yememizi az buz olsa da engeller. Buradan hemen Dead Dance'e gidelim. M Sustain de veriyor item. Sonrasında ne yaparız? %50 kritik yeter. Saldırı hızı veren başka bir item alabiliriz. Saldırı hızı veren başka bir Yomu falan mı çıkacak veya? <laughs> Ne ya sur verdiler. Neyse hani ilk videoda bu kadar oldu.
6-0-6 gittik. Beni sevdiyseniz ve videonun devamına gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hani ilk videomuzda böyle biraz sıkıntılar olabilir. Yani ne de olsa ilk defa girişiyoruz. FPS'i ben ayarlayacağım bu arada. FPS video çekme programı sıkıntı ediyor. Onu ben ayarlardan bir yolunu bulup halledeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen çıkmadan önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.